Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kral. Bugün sizlerle birlikte görüşmüş yapacağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Red Ball dört oynuyoruz. Kanalın ilk videosu, ne yapayım amına koyayım, neyse. <clears throat> Kanalın ilk videosu olduğu için Red Ball dört atmak istedim. Red Bull kanatlandırır. Neyse. Buralarını kesmek istiyorum. Tamam ha. Ya bileniniz var zaten ya buralar. Biraz e, mikrofonu alayım. Ha. Şimdi üç saat buraları çek. Böyle bir tane size gizem öğreteceğim. Bu gizemi hiç kimse bilmiyor. Ben size diyeceğim. Bir like atarsınız artık buna göre de. Hmm. Kral olmak istiyorsunuzsa abone olun. Tamamdır. Neredeydi lan o? Oğlum harbi diyorum, çekilecek dert değil bu ne? Bu arada ben bunu çekeceğim, bana ne? Tamam hadi artık o gelseydi de size gösterirdim. He bu as. Yanlış yaptım. Allah kahretsin. Yeniden başlat. Allah kahretsin. Harbi Allah kahretsin oğlum ya. Ben oraya gelince atarım. Tamam agalar, geldim. Şöyle alttan giriyorsunuz ve bu sizin kafanızda kalmalı. Sonra şunu aparıyorsunuz ve... Hayır. Evet. Hayır. Ya mallığımın içine sıçayım ya. Ben bunu göstermeliyim. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Bu da olmasa artık pes ediyorum. İşte şuradan yardırıyorsunuz ve atıyorsunuz. Evet. Bu yapımcı çıkıyor ve kedisiyle gerçek bir fotoğraf çıkıyor böyle. Şey, yapımcı bu kardeşimiz. İyi oyun yapıp. Hah, bunu gösterdim, rahatlandım. Hele bir tane de var. Onu da göstereceğim size. Hayır. Oha. Adamın kafasını kırdık. Bu arada sonra demeyin. Da diyen diyen de olmayacak. <laughs> Oyun nasıl biliyorsun? İlk videom. Aa, ilk videom diyor. Oyunu bilmem lazım yani. Ben triplere girmem yani. Ay bu ne oynanmış. Diyen böyle. Şöyle bir zıplamadan. Yani resmen düşmeliydim ben bunu kendime. Ama bak en sinir kanser olurum. Ya oh. Tamam, rahatlandım. Yani ilk videodan kanser edecek bu oyun galiba beni. iki dakika oldu, oyunu bitiriyor. Aa, dördüncü bölüm değil. Bak, en en bak benim için en sinir eleyen yer bura. Harbi diyorum bura bak. Tamam, yıldızı aldık. Ama buradan amine ne tek düşeceğim. Burası harbi diyorum yani çok sıkıntı ya. Geliyor mu?
Oho kanka bir gel artık be sen. Aa, geliyor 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 geliyor. Şöyle hızlanıp şöyle. Ah tamam tamam tamam. Okey. Okey lan tamam kalmışken burada. Şöyle bir de buraya. Oo. Bu ne? He şunu çukura atacaktık. Bu, bu kankamız da ölecek onun içinde. Şöyle sürttü sürttü sürttü. Şöyle oo pis girdi. Bu da bitti. Hop oy. Şöyle bir de şöyle ay bak burası çok sıkıntı bence. Hayır. Yamin. Evet şimdi üç saat bunun gitmesini gözleyecek. Aslında size bir taktik vereyim. Şuradan atlarsanız daha hızlı gidersiniz oraya. Bu bölüm de bitti. Bölüm. Oo kral gelmiş. İki vuruş ölüyordu galiba, evet. Kanka. Şu beni essin mi? Esse parça piçik olurum. Hadi. Hadi be kanka. Mikrofon nerede? Uh. Tamam. Bura nere? En zor yer diyelim buraya. Oh tamam. Yok lan zor değilmiş. Zor olmayanlara zor diyorum ve geçiyorum. Zor olmayanlara da yok olanlara da. Ben ne anlatıyorum be kanka? Hayır biz bok yedik. Sifete düştük. Yanlış yaptık. Oho ben oraya gidip geliyorum. Tamam agalar geldim. Agalar geldim. Şöyle bir yapak. Tamam. Şimdi bunu itelemek var ya. Şu arka evlerden bir kaslı biri çıksaydı tamamdır. Şöyle zıplayak. Ya kalk. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaşlı onlar ne bileyim harda. Ya zıpla. Hayır. Küfürlük. Harbi diyorum çok küfürlük bir yer oyun ama. İşte ona göre diyeyim bu oyun beni kanser edecek. Tamam işte en kolay yeri iki saate geçiyoruz. Hop. Ah tamam. Gel lan. Ne diyorsun lan direkt? Elle kırış ver. Şöyle şunu da bir kabağını kaldırabilmiyoruz. Çünkü oraya tırmanmalıyız. Hop. Şöyle bir uçurum. Şöyle bir de bu. Şu anda beş canımızın beşi de var. Yani ölmemişik. Yaşlılıktı bu da. Uy uy sen beni mi dedin? Uy. Şöyle bir tane daha. Şu. Aha bak burası. Hayır. Biz... Allah çarpsın ben zıplaya basmışım.
Lan ölmüştüm az kala. Yapma. Seni burada öldürüp almalıyım onu. Oh, tamam. Yani bir kalbimiz gitti ya, bir tane de onu, ona da kalp değiller ya ki. Bir full kalbimiz gitti. Gerisine bu neyse o kaldı. Ya oğlum ben Roblox'ta parkur prosuyum. Bana mı yiyorsun lan? Uf. Bu beni de öldürdü lan. Bana da koy da ben de bir gideyim. Şöyle sen de bir git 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 git. He yok bu böyle kalmalı, tamam. İnşallah var ya o C on sesi gelmez ya. Ne diyorlar buna? Abi çok zorlanıyorum bak. Zaten bir yerden sıcak vuruyor bana. Götüm full ter. Böyle böyle oh amına. Yapma. Ah. Bu kadar be kardeş. Şöyle bir de şuraya kaç dakika oldu? Oo, yedi dakika olmuş. Dur bak. Kutunu gidiyor kutu. Puh. Ya kutu sıkılmıyor mu ya? Ölçme kutu mu yani? Yani istiyorum bu bölümde bir yirmiye kadar gelebileyim. Hop hop hop. Heç vaxt şey yatmaz. Yani siz tabii yine səhv başa düşəcəksiniz. Sizin kimi yani hayır ölecektim. on dakika olsun bitirerim ya. Zaten on dakikadan da fazla izlemen yani olmuyor ya. Zaten sıcak vuruyor bir yandan. Tamam aldım. Bak. Buradan kastediyorum. Bura benim en zor yerim. Bak. Oha lan. İlk defa tekte geçtim. Kal orada. Ya üzülme zaten burada. Kalp krizi geçireceğiz belki biz. Şöyle hızlı bir seçeceğim ya. Hayır. Hayır gitme. Gitme. Gitme sen. Ya aklımı ya, harbiden aklımı. Bak ben konuşanda bak dedim var ya. Hala ona kadar gelmişik. Ve hala canımız gitmedi. O sözü diyenden sonra iki canımız. İşte bak ben diyen kimi ölüyoruz. Bak burada da benim canım tamam gitmedi gitmedi. Uf. Ulan şu boss'a gelseydik de boss otuzda zaten geliyor oğlum. Hop. Kanka yemişken şöyle kalsın ya. Hop. Ya şöyle boss yazılacak ya. Oy o çok iyi. Ama bu bölümde boss'u durdurdu. Nasıl yapacak? Üstünde kalsak batar mı? Ağır değilik inşallah. Yok yok ağır değilik. Ama gerçekte olsaydı. Abo. Dur dur dur. Heh, çıktı. Yardır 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 yardır. Tamam.
Tamam, size burada şimdi şey öğretsem. Buradan geliyorsunuz ya. Buradan hızla şuraya malım ben. Ben malım evet. Hızlıca şuraya at. Oho, size karakter verecek. Şunun üstüne atlarsak. Tamam. Bunun üstüne şöyle geliyorsun, evet yeni top atıldı. Karakter yani veriyor. Top veriyor size. Ama bilmiyorum ne topu veriyor diye aklımda değil yani. Ama şey yani üç dört tane gizli şeyler dedim bu videoda size. Hop. Hop yavrum. Şöyle kanka sen bir git. Ben de arkanıza geleyim. Oy oy bir ve iki. Aa, burası boss bölümü lan galiba. Yok lan yok. Ne boss oğlum? Oğlum ne boss? Ya neyse. Mesela bu kadar yeter oğlum artık. Kaça geldik? on üçe, on üçe gelmişik. Yani lan hadi sizin için bunu da buraya da geçeyim de yeter artık, bıktım. Yani oyunu biliyoruz da boş boşuna demiyoruz. Biliyor işte. Tamam, burada da şöyle ilerliyoruz. Bak bura en sevdiğim yer aslında bura benim. Şöyle uy gidiyorsun. Yani aa, azam veriyor. Atabiliriz. Ben bu yıldızı almam lazım. Uy. Neyse. Bu kadar yeter. Aa, bu da neyse gitsin ya, bu da üzülü. Videonu üzülüp bitirmek istiyorum. Üzül lan. Heh. Neyse arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Böyle videolar size like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.